Ne kadar keyifli ve ne kadar güzel bir çalışma olmuş. Sesinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Demişsiniz ki ilk bestem bin dokuz yüz yetmişli yılların etkisiyle romantik ve slow Anadolu rock türünde yaptım. Dönemin çalkantılı ve o kaotik, e, kaotik ortamından dolayı çalışmalarımı yarıda, yarıda bıraktım. O yüzden mi albüm adı yıllar sonra?
Maalesef. Evet, biraz o yüzden e, albümün yıllar sonra. Çünkü çok uzun süre ara verdim. bin dokuz yüz yetmişten e, hemen
Ya bu, bu, bu şarkı sizin besteniz mi?
evet.
Okumuş ol. Kaç yılında?
E, bu şarkıda ondan evvelki Daha Ne Olsun Güzel adlı Anadolu Rock formunda yaptığım bestede kendi eserlerim, sözüyle müziğiyle bana ait. Çok o, sevdiğim kardeşim, çok kıymetli bir e, sanatçı kardeşim Volkan Sönmez aranjelerini yaptı. E, çok idealist, aslan gibi bir müzik adamıdır kendisi. Aranjörlüğünü o yaptı. E, bu şarkılar e, şöyle söyleyeyim. E, beste olarak eski bestelerdir.
Evet.
Fakat e, düzenleme olarak yenidirler. Yeniden düzenledik. Tabii o zamanın şartları da artık günümüzdeki şartlar çok değişti.
Yine de ama o zamanın bir tadı var.
Kesinlikle zaten o tadı, o tınıyı e, kaybetmemek e, adına e, çok gayret de ettik. Yani biraz da o sound'u, o yetmişlerin o sound'unu e,
Ne yaptınız peki bu arada şey bıraktınız, müziği bıraktınız, ne yaptınız?
müziği, müziği bıraktığımda ne yaptım? E, bol bol resim yaptım mesela.
Ha, yine sanatın başka bir dalıyla ilgilendiniz.
Tabii ki resim yaptım. E, aşağı yukarı bin tane yakın şiirim vardır. E, albümde de iki tane şiirim var. İnşallah kısmet olursa onları da okuruz. E, bin tane yakın şiirim var. E, bu arada e, tabii internet olmak üzere internet radyolarında şey yaptım. E, şiir yorumculuğu yaptım. Programlar falan yaptım.
Hı hı.
Yani boş durmadım. Bu arada ürettim, yine beste falan yaptım. Söz yazdım. Yani yapmadığım şey yok. Çok şey yaptım.
Peki hayata dair bir pişmanlığınız var mı?
<laughs>
Yani yıllar sonra bu albümü çıkartmak yerine o dönemde bestelerimi yaptığım anda e, keşke bunu izleyiciyle, müzikseverlerle paylaşsaydım diyor musunuz?
Şimdi tabii ki şimdi tabii ki keşke insanın hayatında keşke diyebileceği o kadar çok şey var ki.
Keşkeleriniz var mı?
Ama biraz da bu işler e, nasip kısmet meselesi. Yani ben şöyle söyleyeyim, çok enteresandır mesela. E, ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde o zamanki adıyla kırk beşlik çıkarırken, daha doğrusu onun için uğraşırken e, stüdyo çalışmalarını yapıyorum bu arada. Her şeyi hazırlamıştım falan. İşte stüdyoya girip kayıt yapacağız. Tam o durumdayken bir akşam eve e, geliyorum ve Valide Hanım diyor ki E, elime şöyle sarı bir zarf sıkıştırıyor validem. Sıkıştırıyor. Diyor ki oğlum sana bir zarf geldi. Bir açıyorum bakıyorum askerlik.
Hayda.
Hayda ki ne hayda. <laughs> Yani bedelli o zaman o zaman Mehmet Beyler yok.
<laughs> Bedelli yok muydu?
<laughs> O zaman Mehmet Bey yok. Herkes Mehmetçik. Üstelik yirmi ay aslanlar gibi gittik vazifemizi, vatan borcudur.
Nerede yaptınız askerliğinizi?
Ben e, Acemi Birliği olarak şeyde yaptım, e, Burdur'da yaptım. elli sekizinci Topçu Tugayı. Buradan selam olsun e, tüm <laughs> tüm topçulara.
Burdur'a.
elli sekizinci Topçu Tugayı'na da e, seyredenlerimiz varsa ki vardır illaki selam olsun Mehmetçiklerimize.
E peki askerde aslında e, duygu durumunuz daha yoğun olduğu için daha çok üretmişsinizdir. Dönüşte tekrar başlasaydınız.
Üretim de şimdi şöyle oldu. E, işin kötü tarafı, enteresan tarafı şu oldu. seksende ihtilal oldu. Yani ben askerken ihtilal oldu. İhtilalle beraber e, çok şeye ara verildi ve tabii ki çok şey de değişti. Özellikle seksen üçten sonra e, Özal'la beraber müziğin tadı da değişti, rengi de değişti, her şey değişti. Ben şimdi Anadolu Rock üzerine e, birçok şarkım Anadolu Rock'tır. Gerçi ben öldüğüm bir tane şarkı slow rock'tır daha ziyade, slow şarkıdır ama e, müziğin şeyi de değişti, rengi de değiştiği için e, biraz da bugün dinle yarın at türünden
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Sanat, sanatçılar, sanatçılara lafımız olmuyor.
Yani müzikte de fast food oldu diyorsunuz.
Biraz biraz öyle oldu. O yüzden dedim ki zamanı değil, hiç yapmayalım. Ee, ve bıraktım. Daha doğrusu bırakmadım. Müzik bırakılmaz aslına bakarsanız. Bir virgül koydum işte. Netice itibariyle kısmet bugüneymiş diyelim.
Evet, iyi ki aramıza hoş geldiniz. İyi ki geldiniz.
Te- teşekkür ederim. Yani aslına bakarsanız müzikte ben bayağı eskiyimdir.
Ee,
Yani yeni değilim ben. Aşağı yukarı otuz beş senelik falan bir background'um var yani.
hı hı.
Geriye dönük, evet.
Peki aramıza hoş geldiniz. Kurt Bey'in en güzel şarkılarını dinlemeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Bugün sevgili seyircilerimiz çok kıymetli bir konuğumuz daha var. Ekranları başına yeni geçenler için olsun bu anons.